AdımApp'in sunduğu Adımlık Sohbetler başlıyor.
Adımlık Sohbetler'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün ekranların sevilen spor yorumcusu Ergin Aslan'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba hocam, hoş buldum. Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler hocam. Güzel bir yerdeyiz.
Çok.
Konseptimizi biliyorsunuzdur belki. Hem yürüyüp hem biraz sohbet ediyoruz.
Evet, evet. Evet, evet.
Sporla aranız nasıl hocam?
Yani yapma noktasında biraz sıkıntı olabilir ama konuşma, izleme noktasında iyi olduğumu düşünüyorum.
Hocam konuşma ve izleme noktasında biz de gayet <laughs> beğeniyoruz sizi ekranlarda.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Spor hayatımız her zaman bir köşesinde bir şekilde olmak durumunda.
Var.
Hareketsiz bir yaşam tabii ki mümkün değil.
Olmaz.
Hocam biz sizi biliyoruz. Tahminim ki herkes sizi biliyor. Ama bilmeyenler için de biraz siz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii söyleyelim. Burası bana yabancı değil aslında. Yani ben burada çok kullandığım bir yer burası. Buralı sayılırım. Lisem falan hep burasıydı. Atış Alanı Lisesi. Sonra tabii mesleki olarak da İstanbul Üniversitesi Gazetecilik bölümüne girdim. Oranın şeyiyle beraber, ilk sınıfıyla beraber sektöre de biraz yöneldim aslında. Medya sektörüne. Süreç kendiliğinden biraz gelişti. Birinci sınıf itibariyle çalışmaya başlayınca Galatasaray'ın 100. yıl belgeseli vardı. O dönem rahmetli Mehmet Ali Birand çok büyük gazeteciydi. Onun ekibinde bir çalışma fırsatı buldum. Öğrencilik yıllarımla beraber medya dünyasında yer almaya başladım. Şimdi TRT Spor'da yorumculuk yapıyorum. Yeni Şafak Gazetesi'nde spor yazıları yazıyorum. YouTube'da, dijital medyada olmaya çalışıyorum. Yani içindeyim. Biraz daha Beşiktaş ağırlıklı ama içinde bütün takımları da kapsayan bir yorumculuk sürecim var. Öyle gidiyor.
Genel olarak hocam biz futbol emeklisi insanların yorumcu olmasına alıştık ülkece.
Ha, güzel.
Sizin çocukluğunuzda bir spora yatkınlığınız veya bir merakınız var mıydı? Yoksa bu sonradan mı gelişen bir durumdu?
Sonradan şöyle, yani aslında spordan kastımız bizim futbol. Bu spor kapsamına giriyor.
Evet.
Keşke hani diğer branşlarla da bu kadar alakalı ilgili olsak ama bizim çocukluğumuzda mesela şu konsepti bulmamız mümkün değildi. Şimdi gelen arkadaşlar şurada bir tur atsa, bir görse bütün spor branşlarını yapabilme imkanı buluyorlar. Bizdeki olay, yani bizim çocukluğumuz buna çok elverişli değildi. Bulduğumuz arsa ve futbol.
Evet.
Bir tane plastik top, arsa, futbol. Bu sporla ilgimiz buydu yani. Keşke olsaydı. Şimdi düşünüyorum mesela benim çocuklarım dahil birçok çocuk müthiş branşlarda çok iyi kendilerini geliştirme yapma imkanları buluyorlar. Yani çocukluğumda izleme noktasında dediğim gibi yani her ortalama erkeğin futbola, spora yatkınlığı ne kadarsa izleme noktasında böyle bir ilgim vardı tabii ki ama yapma noktasında hiç olmadı.
İlk yorumculukla tanışma süreciniz nasıldı? Yani bunu meslek olarak kafanıza yerleştirmiş miydiniz yoksa birinin tavsiyesiyle mi? Ve şunu çok merak ediyorum. Hani iyi bir yorumcu olduğunuzda kendinizi ilk ikna ediş şekliniz nasıldı?
Güzel. Şöyle ilk yorumculuk meselesi, ben Daha İstanbul Üniversitesi'ne girmeden önce gazetecilik bölümüne hep hayalim İnönü Stadı'nda maç anlatmak. Beşiktaş'ın maçını anlatmak istiyorum işte. Spiker olmak istiyorum yani. Belki spiker olamadım ama spikerin yanında oturan hani maçı <laughs> yorumlayan adamlardan bir tanesi oldum. Bir manada hayalimin gerçekleştiğini düşünüyorum o konuda. Çok da şükrediyorum yani. Çok bu konuda keyif aldığım bir işi yapıyorum. Kanallar değişmeye başladı benim. Yani teklifler gelmeye başladı. Bu da demek ki herhalde bir ilgi çekiyorsun. Söylediğinin bir karşılığı var ki gel burada da yap diyorlar. Buradan dedim yani demek ki bir şeyler oluyor diye düşündüm yani.
Evet öyle. Biliyorsunuz bizim de bir spor spikerliği akademimiz var. Belki duymuşsunuzdur.
Var, evet, tabii görüyorum.
Biz de burada gençlerin, bu konuda kendini keşfeden gençlerin yol yürümesi noktasında öncülük etmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Demin de değindim ben konuya ama şimdi futbolcuların biz ekran önünde olmasına, ya ekran önünde ya da yedek kulübesinde antrenör olmasına alışkınız. Siz TV yorumculuk kısmında kendinizi kanıtlama durumlarında futbolculuğu tarafıyla bir çelişmeniz oldu mu ya da o belirleyicilik çok etkiliyor mu süreci?
Güzel. Anladım. Şöyle, şimdi futbolcu sahadan gelen bir adam ya da teknik direktör.
Evet.
Şimdi sen yorumcu olarak onun yanında oturuyorken bir kere bunun farkında olarak oturuyor olman lazım. Ben ekrandayken yanımda milli golcü oturuyor, burada teknik direktör oturuyor. Bir pozisyon var. Şimdi moderatör bana kalkıp ekranda bunu anlatır mısın dediği zaman ben bir dakika diyorum. Hop. Bu saygısızlık, bir de had diye bir şey var. Adam ya milli takımda gol atmış yani, milli golcü. O gol pozisyonunu daha önce yaşamış, içinden geliyor. O onu anlatır. Teknik direktör. Ben spor ekonomisi, spor sosyolojisi, yönetim şekli, medya ilişkileri, tribün dili, yani futbola bu açıdan daha fazla bakmaya çalışıyorum. O yüzden hani futbolun içinden gelen bir insan tabii bu konuda daha geniş geniş konuşabilir. Ben futbolun içinden gelmeyen bir medya mensubu olarak daha fazla spor sosyolojisi, futbol sosyolojisi üzerine, yönetim şekilleri üzerine daha çok durmaya çalışıyorum.
O zaman spor yorumculuğu dediğimiz şey başlı başına bir meslekten ziyade onun alt dalları var. Siz de bu işin sosyolojik ve tribün analiz taraflarında.
%100. Tabii analiz taraflarında yani elbette sahayı da ama şimdi oyuncu psikolojisi diye bir şey var. Bunlarla ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Mesela dedim ya gazetecilik mezunuyum. Yıllar sonra gittim İstanbul Üniversitesi felsefe bölümüne girdim. Şimdi bunu burada çünkü insandan ayıramayız futbolu.
Evet.
Şimdi Dar Alanda Kısa Paslaşmalar filminde şöyle bir cümle vardır, hep duyulur. Futbol fena halde hayata benzer diye. Şimdi futbolu sadece 22 tane adamın bir deri parçasının peşinden koştuğu, gol atınca herkesin sevindiği bir şey değil. Anlatamayız biz bunu. Yani bu onun içerisinde üzüntü var, onun içerisinde sevinç var, onun içerisinde burukluk var.
Kesinlikle öyle.
Hayata dair ne varsa aslında orada da var. Oyuncu psikolojisini anlamak lazım, tribün psikolojisini, teknik heyet psikolojisini, bunların hepsini harmanlayarak ortaya bir şey koyuyor olmanız lazım.
Anladım. Hocam şimdi Tarafsız olmanız gerekiyor tabii ki ama sizin de bir tarafınız var.
Var tabii.
Yani bir Beşiktaş aşkınız da söz konusu.
Tabii.
Ekran önünde hiç adil olmayı elden bıraktığınız bir an oldu mu? Yani ya bunu yorumladım ama sanki biraz <laughs> Beşiktaşlı gibi yorumladım dediğiniz oldu mu?
Elbette oluyordur. Belki karşıdan dikkat çekiyordur ama şimdi bakın hiç şu bir kere biraz bana süslü cümle geliyor. Ben objektifim. Ben objektifiz. Onu elde tutalım. Ben tarafsızım. Hayır. Yani futbolda bir takım tutmayan adamın bu sektörde işi yok. Futbolla ilgili adam bir takım tutuyor elbette. Hepimiz bir takım tutuyoruz. Ben de Beşiktaşlıyım. Yani üst şey olarak onurla taşıdığım bir kimlik ama herhangi bir Beşiktaşlı bile bana en çok şeyden ya sen Beşiktaş'ın en çok sen eleştiriyorsun. Şimdi böyledir bu iş. Ben Beşiktaş'tan çok Galatasaray, Fenerbahçe konuşmaya başladım ulusal ekranlarda. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir takım tutuyoruz. Ben bunu elden bırakmamaya özen gösterdim mi yoksa kendiliğinden mi bu böyle olduğu düşünüyorum? Hayır. Kendiliğinden oldu. Çünkü ben Beşiktaş'ın içerisinde de en çok Beşiktaş'ın zaaflarını anlatmaya çalışıyorum. Niye? Bardak var, dolu taraf var. Hepimiz deriz ki bu bardak dolu.
Hı hı.
Bir kısma kadar dolu. Onun boş tarafı var. Onu kimse anlatmayacak mı? Orada dolsun diye. İşte boş tarafı anlatmaktır asıl bu işin püf noktası. Bırakmamaya çalışıyorum. Herkes bilir Beşiktaşlı olduğumu. Ama mesela özellikle sosyal medyadaki arkadaşlara çok hakaret, küfürler falan filan gelir birçok arkadaş. Ben herhangi bir Galatasaraylı, Fenerbahçe, Trabzonsporlu'dan bu manada bir hakaret, bir küfür duymadım. Doğru söylüyor yani ya da evet bak bunu da söyledi noktasına gelmesinin aslında işin püf noktası olduğunu düşünüyorum yani.
Ekran önünde de yani biz ekran önünde olan sizsiniz ama ekran başında olan da biziz. Sizin samimiyetiniz de bir anda yorumlarınızda karşıya geçiyor. Gerçekten sırf hani bir kaos yaratmak adına cümle kurmadığınız çok belli oluyor.
Yok tabii. O yanlış iş.
Şimdi hocam biliyorsunuz yani Türk futbolu deyince kaos dedik. Bir kaos süreci hep yaşanıyor.
Evet.
İşte bir hakem tartışmaları, federasyon tartışmaları.
Evet, evet.
Ciddi de bir taraf olma durumu söz konusu oluyor.
Evet.
Çünkü bir anda iki tane büyük kulüp veya birden fazla büyük kulüp. Sizin hiç gidişattan etkilenip de yorumlarınızda kendinize böyle bir temkinli olmanız gereken durum yaşandı mı? Yani yorum yapmaktan çekindiğiniz bir süreç yaşadınız mı hiç?
Ya şimdi anladım. Ya şimdi çekinmekten ziyade dili, cümleyi doğru seçmeniz gerekiyor. Yoksa biz de görüyoruz hikayeyi. Yani şurada oturup çayını içen arkadaş ne görüyorsa olup biten de biz de görüyoruz bunu. Ama şimdi bunu burada biz kendi aramızda konuşurken içinde belki argoda geçen birçok şey söylüyoruz değil mi? Böyle olur mu falan. Ama şimdi bunu ekranda söyleyemezsiniz. Orada bir rol modelsiniz. İki, ekranın karşıya verdiğiniz bir üslup problemi. Üslubu doğru seçtiğiniz andan itibaren ben herkese her şeyi söyleyebildiğimi düşünüyorum. Beşiktaş başkanları, federasyon başkanları, diğer kulüplerin başkanları, yönetim açıklamaları, bunların hepsine ya bu konuya da girmeyeyim dediğim bir şey olmadı. Ha tabii bu da yayın yaptığınız şeyle de ilgili, yerle, konseptle de ilgili. Yani buradan karşıdan size ne söyleyip söylememeniz gerektiğinde bir telkin geldiği andan itibaren zaten orada bulunmuyorsunuz. Benim öyle bir prensibim var ama bu zamana kadar da hiç karşılaşmadım.
Türk futbolunda özellikle yönetenlerin yönetemediğini düşünüyorum. Böyle futbolun yönetilemeyeceğini düşünüyorum ve bunu sürekli dile getirmeye çalışıyorum. Ama tabii neyi nasıl anlattığınız çok önemli. İki tane cümle kurdunuz. İçerisinde söylememeniz gereken o anki duygu yoğunluğunuzla, sinirliliğinizle bir kelime kurdunuz. Söylediğiniz bütün her şeyi çöpe atar. Oraya takılıp kalmaz insanlar. O yüzden ifadenizi zayi etmemek adına, çöpe atmamak adına o üslubu koruduğunuz andan itibaren hiçbir problem olmuyor.
Şimdi siz televizyon önünde de iş yapıyorsunuz. TRT'desiniz. Aynı zamanda YouTube kanallarında da yer alıyorsunuz.
Evet, evet.
Tam bu noktada da kurumun kimliğine aykırı davranmamak adına
Evet.
YouTube'a geçen ünlü isimleri, ünlü yorumcuları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel.
Ya bu sebeplerden biri bu mu? Yoksa dijital medyada olmanın daha farklı avantajları mı var?
Şöyle maddi avantajları var dijital medyanın. Yani bugün konvansiyonel medyaya göre iyi kazanıyorlar insanlar dijital medyada. İki, şimdi televizyon belki Anadolu ya da kırsal dediğimizde çok önemli ama şimdi büyük şehirde genelde insanlar belli bir yaş grubu, genç jenerasyon, orta genç jenerasyon böyle oturup saatlerce bir şeylere kilitlenmek istemiyor. Hatta maç bile artık uzun gelmeye başlıyor insanlara. Ne yapıyor bu sefer? Elinde sürekli zaten telefon, tablet. Buradan hap şeklinde görüyor. 5'er dakika, 10'ar dakika. Bu insanları fazlaca yatırımcıları YouTube kanalları açmaya yöneltiyor. Ticari bir iş olarak da bakıyorlar. İşte ne kadar iyi ve ünlü isimler gelirse ona göre sponsorlar gelmeye başlıyor. Dijitale geçmelerinin sebebi aslında televizyonda daha az anlatabiliyorum, YouTube'da kendimi daha sert ifade ederim şeklinde değil. İşin maddi boyutu var. Ha şunu kaçırmamak lazım. Dijitalde nasıl olsa hani RTÜK kavramına bu kadar girmiyor. Ağzıma geleni söyleyeyim. Onu yapıyorlar. Yapmaya gerek yok. Yapıyorlar onu. İzleniyor mu? İzleniyor. Bu mu peki kriter? Saygınlığı korumadıktan sonra ne anlamı var ki?
Kesinlikle.
O saygınlığı korumadığınız sürece bir anlamı yok yani.
Biraz da Beşiktaş konuşalım hocam.
Konuşalım.
Kötü bir sezon geçirdi ama tabii yine hala bir kupa şansı var.
Evet, finale kaldı.
Siz bu bir Beşiktaşlı olarak soruyorum bunu. Beşiktaş'ın bu sezonki sürecini neye bağlıyorsunuz?
Elbette hani tek bir nedenle açıklayamayız. 5-6 tane ayrı ayrı konsept şeyleri var, nedenleri var. Bir dönelim yaz dönemine. Teknik direktör Şenol Güneş, sportif direktör Ceyhun Kazancı. Arada bir sıkıntı var zaten. Başkan var, futbol şube sorumlusu var, teknik 4 tane ayrı saç ayağı var. Şimdi Afrika Kupası var. İnsanlar diyor ki Afrikalı oyuncu almayın. Şenol Hoca bunu söylüyor. Afrika Kupası'ndan oyuncular geliyor. Alınan transferler karavana. Tribün bağırıyor istifa diye. 3 senedir kötü yönetilen bir futbol, Sergen Yalçın ayrıldığı dönemde başlayan bir sıkıntı. Şimdi bunların hepsini bir araya koyduğun zaman sosyolojinin selin önünde duramazsınız. O tribünden o ses çıktığı andan itibaren geri döndüğünü ben görmedim. Biraz öyle bir ortam oldu. Yani Sayın Ahmet Nur Çebi o kontrolü kaybetti. Kongre süreci yaşandı zaten. Bir tek kulüp düşünün, bir futbolcu düşünün. Kim olsun? Rashica olsun. Şimdi Depar atıyor sahada, duruyor kulübeyle göz göze gelecek. Bir çeviriyor kafayı, Şenol Güneş var. Abi bakıyor Burak Yılmaz. Haftaya bir bakıyor Rıza Çalımbay orada. Bir bakıyor Serdar Topraktepe. Az sonra Santos. Şimdi buradan iyi bir şey çıkmaz ki. Bir oyuncu, siz antrenörsünüz.
Evet.
Bir sporcu düşünün size gelen. Genç bir çocuk. 2 ayda 5 tane antrenörü değişiyor. Şimdi hepinizin belki yöntemi farklı, taktiği farklı, anlatma şekli. Şimdi oradan iyi bir şey çıkma şansı yok bir kere yani. Bir de tabii şanssızlıklardan bir tanesi Beşiktaş adına 2 tane ezeli rakibi kusursuz gitti ligde bu sene.
Evet.
Bu belirleyici oluyor aslında yani, uçup kaçtılar. Öyle kötü bir süreç geldi. Hasan Arat geldi, yeni transferler geldi. Onlar da tutmadı. Yani bir an önce kendini Haziran ayına atması lazım Beşiktaş'ın. Tabii kupa bu konuda çok önemli Beşiktaş için. Şu klasik tabir vardı ya, ölüsü bile kupaya aday gibi.
Evet.
Armalar, markalar böyledir yani. Beşiktaş böyle büyük bir camia. Böyle bir sezonda kupa çıkarırsa çok büyük bir iş olur.
Hasan Arat
Evet.
eski yönetimi eleştirerek ve birçok problemi ortaya koyarak geldi ama sanki taraftar nezdinde karşılığını bulamadı.
Evet.
Yani bu kötü giden mental istikrarla mı alakalıydı yoksa gelecek sezon içinde düşündüğümüz zaman bir öngörü olarak Hasan Arat'ın da başarısız olma ihtimali var mı bu dönem?
Güzel. Herkesin var ihtimali. Başarısız olma ihtimali Türkiye'de zaten başarılı olmak çok futbol anlamında kolay değil. Bir tane kupa var. 5 aday var. 3 tanesi, 4 tanesi çok ciddi aday. Bir de arkada bir kulüp giriyor, takım giriyor. Şimdi biz kupayı 5'e bölemeyiz. Bir tanesi alacak kupa. Diğer 4'ü ölüm. Şimdi bizde şampiyonluk, hayat, ölüm, ikincilik, memat. Bittin. Böyle olur mu? Böyle yol yürüyemeyiz ki yani. O yüzden zaten çok zor. Kriter şampiyonluk. Ya Hasan Arat'ın da işi şöyle zor. Mali olarak sıkıntı var. 17-18 tane yabancı oyuncu var. 13'ünü göndermen lazım. Paralarını ödeyeceksin. Yeni bir takım kuracaksın. Beklenti yüksek. Teknik direktör, yani zor bir süreçten geçiyor Beşiktaş. Ama şimdi şöyle, Sayın Hasan Arat kıymetli bir insan. Çok iyi bir insan. Çok çalışıyor. Mental olarak da fizik olarak da çok yoruldu. Ama şimdi dışarıdan baktığını zaman kulübe, burada vaatleri vermek kolay görünüyor yani. Yaparız, ederiz. Evet, Beşiktaş elbette kalkar bu işlerin altından ama içeri girdiğiniz zaman işin öyle olmadığını görüyorsunuz. Çok sevdiğim bir söz vardır. Hiç kimse sınanmadığı günahın masumu değildir. Şimdi o yöneticilere kızıyordu ama kendisi sınanmamıştı ki o işle. Şimdi sınanma süreci var. Öyle olmuyormuş demek ki.
Evet.
Yani o yüzden biraz daha bence söylemleri, iletişim dilini üst perdeden ziyade biraz daha ortaya aşağı çekiyor olması lazım. Çünkü beklentiyi yükseltiyorsunuz. Siz şimdi Paris Saint-Germain, Chelsea, Katar vesaire söylemleriyle geldiğiniz zaman beklenti de ona göre oluyor. Şimdi beklenti gerçekleşmeyince hayal kırıklığı ona göre oluyor. Diyorlar ki ha bak bu da olmadı. Hayır olmadı değil. Olur. Ama bakın hocam en önemli şey şu.
Böyle milyonlara hitap eden kulüplerde bir başkanın, bir figürün bu işlerin içinden tek başına çıkmasını beklemek çok mümkün değil. Çıkamazsınız yani.
Doğru.
Çıkamazsınız. O yüzden omuz vermek lazım. Kulüp içerisinde mesela yönetim noktasında da güçlü isimlerin, iş adamlarının, mesela Galatasaray camiası bunu çok iyi yapıyor. Dışarıya karşı bir camia refleksi gösteriyor. Beşiktaş, Fenerbahçe kırılgan bir hale geldiler. O yüzden Hasan Arat'ın yapar bu vizyonu, bu ilişkileri var. Daha güçlü yönetimlerle, camianın içerisinde daha fazla desteklerle bu işlerin altından kalkar diye düşünüyorum yani.
Beşiktaş'ın iyi olması, Türk futbolunun da iyi olması, aslında tüm büyük kulüplerimizin iyi bir yönetim süreci ve istikrarlı bir kulüp süreci geçirmesi Türk futboluna katkıyı arttıracaktır.
Tabii. Tabii.
Gönlünüzden geçen teknik direktör var mı hocam sizin?
Güzel. İsimden ziyade şey çizeyim. Var tabii ki. Yani mesela ben sevdiğim teknik adamlar var ama burada nasıl olurun çerçevesini çizmek lazım. Şimdi şey macera. Şimdi Nuri Şahin, işte Devin Özek, genç isim, Valerien Ismael, Pierre Pinario. Türkiye'de örneği yok bu işlerin. Yani Türkiye'de 3-5 yıllık projelerle yürümek, 3-5 yıllık projeler, böyle bir imkan yok. Görevde kalamıyorsunuz. Burak Elmas 6 ay kalabildi.
Evet.
Mesela kalamıyorsunuz. Yani o yüzden Türkiye'de futbol gerçeklerini bilmek lazım. Nedir bu futbol gerçeği? Yani siz burayı Almanya gibi, İtalya gibi, İspanya gibi düşünemezsiniz. Orada %90 sahada iştir. Burada sahada %50'si futbolun. %50'si ne biliyor musunuz? Rakip kulübeyi bilmek, hakemi tanımak, federasyonu bilmek, kendi taraftarını tanımak, spor medyasını tanımak, maçlardan sonra verdiğiniz demeçlerle gündemi belirlemek. Maalesef bu iyi bir şey değil ama gerçeğimiz bu bizim.
Doğru.
Yönetimlerin yükünü alabilecek, paratoner olabilecek, kendisinin camiaya dışarı bakan yüzü olacak, otoriter, daha önce tecrübe etmiş. Böyle bir model kim var elde? Şimdi Türkiye'de Şenol Güneş, Sergen Yalçın geliyor Beşiktaş adına. Yani Beşiktaş şimdi Fatih Terim'lik getirir mi? Yok, öyle bir ihtimal olmaz yani Beşiktaş adına. Yabancı mı işte? Lucescu tarzı. Bir yıllık sözlü. Şimdi 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl o işler biraz süslü cümle. Sanırım biraz Hasan Arat'ın yönergesi de oraya döndü. Böyle Şenol Güneş, Sergen Yalçın eksenine döndü. Keşke mesela buralara takılıp kalmayıp daha Avrupa'da isim yapmış ya da işte Türk futbolunda daha öne çıkma potansiyeli olan, keşke böyle bir ortam olsa ama yok maalesef Türk futbolunda böyle bir ortam. Başkanlar gerçekle yüzleşiyorlar. Nedir? Bakıyor, bir sürü söylemde bulunmuş, vizyon falan işte değişiklik, proje, plan. Bir geliyor burada 3 tane beraberlik, bir mağlubiyet, geçmiş olsun. O yüzden en korunaklı alan neyse, en az risksiz neyse oraya girmek eğiliminde bulunuyorlar. Biraz ibre sanki Şenol Güneş'te Sergen Yalçın'a dönmüş gibi görünüyor Beşiktaş'ta.
Hocam mesleğinde istikrarı sağlamış biri olarak çok da iyi bir yorumculuk süreciniz var.
Teşekkür ederim.
Birçok insan da size örnek aldığını düşünüyorum. Bu noktada gençlere bir cümleyle bir tavsiyede vermek gerekiyorsa bu ne olur?
Bir cümle.
Nasıl bir tavsiye vermek istersiniz?
Şimdi önce birkaç cümleyle niye onu söylediğimi söyleyeyim, sonra son cümleyi söyleyeyim.
Tamam.
Şöyle, genç olduk. Olduk, genç olduk. O kadar tavsiye aldık ki.
Şuradan giriyor, buradan çıkıyor. Ben bunun farkında olarak söylüyorum. Hele ki yeni jenerasyon bizim mesela o dijitale hakim değil, yoktu çünkü. Şimdi çok hakimler, böyle çok hızlı algı bombardımanı yaşıyorlar sürekli. Bu odağı sıkıntılı hale getiriyor. Ne demek bu? Uzun kitaplar okuyamıyoruz, uzun belgeseller izleyemiyoruz, uzun sohbetlerde daralıyoruz. Niye? Çünkü Reels dediğimiz, Shorts dediğimiz şeyler 15 saniyede geç, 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 bambaşka. Acayip bir hal aldı şimdi. Mümkün olduğu kadar odak noktasında mesela çok klasik bir şey söyleyeceğim. Klasikleri, dünya klasiklerini özellikle bakın. Futbol yorumculuğuyla ne alakası var? O kadar alakası var ki. O kadar alakası var ki. Mümkün olduğu kadar klasikleri, dünya klasikleri okuma meselesi çok önemli. Çok önemli çünkü bu mesela yazma, okurken yazma çarpı 2 okumaya bedel derler. Mesela ben bu noktada elbette yaşlarının gereğini, keyiflerini yerine getirecekler ama kendilerine bilgi birikim noktasında ne yaparlarsa 25 yaşına kadar. 25 yaşına kadar. Ondan sonrası biraz daha sorumluluğun arttığı, telaşelerin arttığı, koşturmacanın olduğu. Benim tavsiye edebileceğim şey o. Söyleyecek sözleri olsun. Cemiyette otururken de söyleyecek sözleri olsun. Bir kırsalda kahvede çay içerken de söyleyecek sözleri olsun. Ben bunun tarafım. Edilgen olmasınlar. Edilgen olduğun andan itibaren hep yapan, eden, yaptırılan adam olursun. Etken adam olmaya, ofansif adam olmaya. Benim futbol anlayışım da biraz öyledir yani. Savunmadan ziyade ofansif adam olmaya özen göstersen. Bunların temelinin hepsi de bilgi birikimden geliyor. Mümkün olduğu kadar klasikleri okusunlar, dünya klasiklerini okusunlar.
Değerli cümleleriniz için çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bugün çok güzel bir yürüyüş ve sohbet gerçekleştirdik.
Eyvallah, benim için de öyle. Çok keyif aldım.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Elinize ayağınıza sağlık. Başarılar diliyorum.
Estağfurullah.
Ekranda, ekran önünde, dijitalde görmekten çok mutluyuz. Umarım başarınız kat kat artarak devam eder.
Çok teşekkür ederim güzel cümleleriniz ve davetiniz için. Çok teşekkür ederim. Benim de çok hoşuma gitti. İyi ki böyle bir iş yaptık.
Teşekkür hocam. Adımlık Sohbetler'in bu haftaki bölümünün de sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.